Yapıp yiyenlere afiyet olsun. Çok güzel oldular. Çok da şöyle lezzetli oldu. Şöyle kıymalarımız hemen erimiş, buzluktan çıkartmıştım. Onlar eridi, hemen tavaya alıyorum şöyle. Biraz da sıvı yağ ekle. Ocağımın altını da açayım, bu yavaş yavaş kavrulsun. Selamlar, hayırlı günler. Almanya'dan selamlar olsun bütün takipçilerime. Mutfağıma, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizler iyiyiz çok şükür. Şöyle iki tane de soğan doğradım. Onu da bekliyor kenarda. Biraz kıymalar şöyle kavrulu gibi olsun. Hemen soğanlarımı da ekleyeceğim. Nasılsınız arkadaşlar? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizler iyiyiz çok şükür. Hamurumu zaten yoğurmuştum, gördünüz başta. Onu mayası, maya, su, tuz, biraz da sıvı yağ ekledim. Yoğurdum, o mayasını aldı, kenarda bekliyor. Ben de hemen böyle iç malzemesini hazırlayayım. Bir de sizlere hal hatır sorayım dedim. Neler yapıyorsunuz, nasılsınız, ne var ne yok. Nerelerden izliyorsanız yazarsanız da sevinirim. Yine sabah bir kalktım, maşallah kar yağmış. Gece yağmış. Her taraf yine bembeyaz. Zaten beyaz her taraf da bir de karın üstüne bir daha kar <laughs> yağmış. Bir baktım yani asfalt bile karıdı, bembeyaz. Arabalar zor gidiyordu. Biraz tuzladılar sonradan. Asfaltların karları yumuşadı şimdi. Çok yavaş gidiyorlardı arabalar. Hem de buz olmuş.
Yine hava durumunu verdim sizlere. Öyle şükür bu sene çok şükür gerçekten hani Almanya bizim buraya yani hani çok güzel kış oldu bu sene. Her sene böyle olmuyordu. Çok az hemen bir kere serpiştirip gidiyordu. Ama bu sene çok güzel maşallah. Şöyle biraz da maydanoz doğruyorum. Şöyle beklesin bunlar kenarda hazır hazır hemen. Kapalı kıymalı pide yapacağız inşallah. Onu hazırlıyorum, onun malzemelerini. Şöyle buzluktan kapya biber çıkarttım. Onları da küçük küçük doğrayacağım. Çorba yaptım. O kenarda bekliyor. Bir de böyle kapalı kıymalı pide yapayım dedim. Videolarımı da izleyip inşallah bol bol yorumlarınızı yaparsınız. Her gelen, keşfetten gelenler, yeni gelenler beğeni yapmayı unutmayın, abone olmayı unutmayın. Şöyle biraz da tereyağı bıraktım. Gördüğünüz gibi kıymamız şöyle boncuk boncuk olana kadar biraz kavurdum. Çok öyle yakana kadar değil. Et kokusu çıkana kadar kavurdum şöyle. Hemen soğanlarımızı da ekledim. Şöyle hepsini bir harmanlayalım. Şöyle güzelce kavrulsun hemen. Burada kapya biberimi doğradım. Şöyle yeşil biber var. Tatlı, şu da acı. Onları da doğrayayım, hazırlayayım. Hemen onları da ekleyeceğim. Şimdi çekirdeğini hemen alayım şuradan. Şimdi doğradığım kapya biberi, yeşil biberleri de ekliyorum.
Hepsini beraber bir harmanlayalım. Biraz daha tuz ekleyeyim. Tuz az olmuş. Şöyle karabiber. Pul biber. Kırmızı toz biber. Bir iki tane de domates rendeledim. Şöyle tatlı kaşığıyla şöyle biraz biber salçası, domates salçası hemen az renk versin diye. En son şöyle maydanozumuzu da ekliyorum. Altını kapattım şimdi hemen. Ocağın altını kapattım. Rengi, kokusu çok güzel koktu. Mis gibi. Rengi de bir başka güzel. Şöyle hamurumuz güzel mayalanmış. Hemen şöyle havasını bir alayım. Hemen şöyle bezelerimizi aldık. Açmaya başlayalım. Harcımız da soğudu.
Ay, pardon. Oklava masaya çok değdi. Şöyle ince açalım ki hamur solmasın. Şöyle harcımız burada. Harcı bol olsun şöyle. Şimdi bu kısmından oradan da iki tarafından şöyle kapatıyorum. Gördüğünüz gibi hemen tepsimize şöyle yarım serdim tepsiye de hemen alacağım. Harç biraz böyle ılımlı olduğu için hamur uzayabiliyor. Şöyle birincisini hemen tepsimize aldık. Öbürlerini de hemen açayım. Kapalı şöyle kıymalı pidelerimizin hemen üzerine de yoğurt yumurta çırptım, ondan sürüyorum. Fırınımı açtım zaten, o ısındı. Hemen fırınımıza gidiyor. Buna da kıyma işte iç harçtan ekledim. Bunu da kaşarlı böyle kıymalı yapacağım. Aynı şekilde yine ağzını kapatacağım.
Şöyle iyice kapatalım ki açılmasın pişince. Kaşar da var ya. Şöyle pidelerimiz çok güzel piştiler, kızardılar şöyle. Gördüğünüz gibi. Şöyle hemen bir tanesini kestim. Çok sıcak. Çok güzel oldu. Yapıp yiyenlere afiyet olsun. Benim de ellerime sağlık. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet.